Değerli yaylar, önemli bir dolunay haftasındayız. Beklenmedik gelişmeler sizin kararlarınızı sorgulamanıza neden olabilir. Alacağınız haberler ve ebeveynlerinizden gelen haberler keskin kararlar almanıza da neden olabilir. Sağlığınıza ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. İşiniz, borçlar, size karşı olanlar üzerinden sürpriz gelişmeler deneyimleyebilirsiniz. Bu hafta mottonuz, aldığım kararlara güvenirim. Değerli oğlaklar, dolunay haftasındayız. Bu dolunay size ani sürprizler, sıkışıklıktan sonra beklenmedik fırsatlar getirebilir. Özellikle para ve sizi zorlayan bazı krizli süreçlerle bağlantılı olarak sıkışıklık sonrası ani sürprizler gelişebilir. Bu hafta objektif olmak durumundasınız. İkilemleri bir kenara bırakıp mücadeleye açık ilerlemelisiniz. Aynı zamanda beklenmedik aşk fırsatları da kapınızı çalabilir. Bu hafta mottonuz, sürpriz hediyelere kapımı açıyorum. Değerli kovalar, sizin için çok önemli bir dolunay haftasındayız. Hayatınızda bazı sağlam olmayan temeller belirgin şekilde kendini gösterebilir. İç dünyanız huzursuz olabilir. Ev, yuva, aile, emlak, taşınma ile ilgili ani gelişmeler gündeminize gelebilir. Aslında bazı döngülerin tamamlandığını göreceksiniz. Sakinlikle ilerlemeye çalışın. Bu hafta mottonuz, sezgilerim daima bana doğruyu söyler. Değerli balıklar, bu hafta önemli bir dolunay yaşayacağız. Özellikle haftanın ikinci yarısı biraz gözlem yapmaya, dinlenmeye ihtiyacınız var. Sağlığınıza ekstra özen göstermeniz gerekiyor. Önemli kararlar, önemli görüşmeler gerçekleştirebilirsiniz. Bazılarınız iş ile bağlantılı sürpriz haberler alabilirsiniz. Bu hafta mottonuz, her şey yolunda.